Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün <clears throat> büyümeyen, gelişmeyen yılbaşı çiçeklerimizin nasıl bol yapraklı, bol dallı bir şekilde, hızlı bir şekilde, sağlıklı bir şekilde büyümesini sağlayabiliriz. Bugünkü vitaminlerim bunun üzerine olacak. Ayrıca açmayan yılbaşı çiçeklerimiz var ise halen de yine aynı bu şekilde bu işlemi yapacağız. Sizlerin de açmayan yılbaşı çiçekleriniz küçücük bir dalda bile çiçek açacak arkadaşlar. Öncelikle herkese hayırlı, mutlu günler diliyorum sevgili arkadaşlarım. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Zil butonunu da açarsanız tüm videolarımdan ve yeni paylaştığım videolarımdan anında haberdar olursunuz. Çünkü her gün hemen hemen her gün çiçek videoları ile sizlere merhaba diyorum arkadaşlar. Bugünkü videomda dediğim gibi çiçeklerimizin, özellikle açmayan çiçeklerimizin pıtır pıtır nasıl çiçek açmasını sağlayabiliriz. Arkadaşlar öncelikle çiçeğin ilk büyüme aşamasından, yani ilk çoğaltımından başlamak istiyorum. Bu gördüğünüz çiçeğim tek bir dal ile ekilmiş. Şimdi gördüğünüz gibi her bir yerinden yapraklar çıkartıyor ve çıkarmaya devam ederek büyüme hızı artıyor. Yılbaşı çiçeği yetiştirenler bunu çok iyi bilir. Bu yılbaşı çiçekleri geç gelişiyor. Yani diğer çiçekleri ektiğimiz zaman kocaman oluyor belirli bir süre sonra. Fakat bunlar biraz zaman istiyor. Bunun için vitaminlere ve gübrelemeye ihtiyacımız var. Çiçeğimizin çoğaltımını, yani yaprağından, dalından çoğaltımını yapmak istiyorsak bu işlemi kış aylarında yapmaya başlayalım. Bunun için güzel, yani orta boy, küçük olmasın daha doğrusu, bir saksıya ihtiyacımız var. Çiçek geç gelişiyor fakat büyüdüğü zaman kocaman oluyor. Bunun için birazcık büyük bir saksı çiçeğin gelişimi için daha iyi olacaktır. Saksımızı aldıktan sonra içerisine, en dibine şöyle 6-7 tane küçük çakıl taşları oluyor biliyorsunuz. O çakıl taşlarından saksının dibine 6-7 tane koyalım arkadaşlar. Sonrasında güzel, verimli, yumuşak bir toprak ile, çiçek toprağı ile 2 avuç kadar var ise gübre, doğal gübre, büyükbaş hayvanların kurumuş, topraklaşmış gübreleri 2 avuç o toprağın içerisine karıştıralım. Eğer gübre bulamıyorsanız Yine o güzel toprağın, yumuşak çiçek toprağın içerisine şöyle 2 avuç kadar da çay koyabilirsiniz. Bu çayın posası ya da kuru çay fark etmez. Bildiğimiz siyah çay. Toprağı fazla, çayı ya da gübresi 2 avuç olmak üzere toprağımızı güzelce harmanlayalım. Çakıl taşı koyduğumuz saksının içerisine bu toprağı yerleştirelim. Sonrasında zaten çiçek çoğaltmayı, dikmeyi, ekmeyi biliyorsunuzdur. Hemen şöyle dalından bir tane kopartalım. Mesela şöyle köklendirme yapmadan o hazırladığımız toprağın orta kısmına küçük bir delik açalım. Dalımızı oraya ekelim sevgili arkadaşlarım. Üzerine de can suyunu verelim. Yani can suyu demek çiçeğimizi ektiğimiz zaman ilk suyu. Bunu da verelim. Bayağı bir verelim. Toprağımız tamamen ıslansın. Sonrasında çiçeğimizi evin içerisinde cam önüne, pencere önüne, yani evin içerisinde ışık alan bir yere, soğuk, serin bir ortama koyalım arkadaşlar. İlk can suyunu verdiğimiz zaman biraz bol verelim dedim. Evet, toprağı tamamen altına kadar ıslansın. Fakat ondan sonraki günlerde çiçeğimizin sadece haftada bir kere sulanması gerektiğini biliyorsunuzdur herhalde. Çok fazla su vermek yılbaşı çiçeğinin köklerinde çürümelere neden oluyor. Çoğaltma işlemini ben bu şekilde yapıyorum. Sizlerle paylaştığım tüm yılbaşı çiçeği videolarımdaki yılbaşı çiçeklerimin hepsini kendim yetiştirdim. Dışarıdan aldığım herhangi bir çiçeğin ise mesela bende olmayan bir çiçek görmüşümdür. Ben de bunu dışarıdan almışımdır. Sonrasında kendim çoğaltmışımdır. Bu dışarıdan aldığım çiçeklerin de mutlaka saksı değişimini az önce anlattığım gibi, çoğaltma işlemini yaptığım gibi saksı değişimini de öyle aynı şekilde yapıyorum. Kesinlikle ve kesinlikle çiçeklerinizi aldığınız zaman para ile dışarıdan satın aldığınız çiçeklerin saksı değişimini yapın arkadaşlar. Ya da parayla satın almadığınız bir arkadaşınız size çiçekçiden ya da oradan hediye gönderdi. Onun da mutlaka saksı değişimini yapın arkadaşlar. Yoksa çiçek kuruyor, haberiniz olsun. Yazık olur çiçeğe. Bakın çiçeğimizin toprağı artık kurumaya döndü. Sulama vakti geliyor. Haftada bir kere su veriyorum. Bu şekilde toprağı kuruyana kadar bekliyorum. Arkadaşlar vitaminimize gelince zaten birçok vitaminden bahsediyorum. Hepsi çok etkili. Çayı mutlaka eksik etmeyiniz. Çay çiçeklerde multivitamin gübre görevi görüyor. Bunu eksik etmeyiniz. Bugün ise sizlere yine bir tane Büyük aspirini suyun içerisinde eritip bir bardak saksıya suyunu dökmenizi tavsiye ederim. Çünkü aspirinli su açmayan yılbaşı çiçeklerin küçücük bir dalda bile ya da hiç açmamış yılbaşı çiçeklerimizin yeni yeni açmasını sağlıyor. Çiçeğiniz açtı. Çiçeklerini döktü. Tekrardan tomurcuk istiyorsunuz. Yine aynı şekilde aspirinli su ile bunu da başarabilirsiniz arkadaşlar. Aspirinli su böyle gördüğünüz gibi bakın büyük aspirin bu. Büyük aspirin olacak. Küçük aspirin değil. Bir tane içerisinden çıkartıyoruz. Zaten suyun içerisine koyunca hemen çözünüyor arkadaşlar. Bir tane büyük aspirini mesela 1 litre, yarım litre suyun içerisinde iyice eritip bir çay bardağı olarak saksıların dibine dökelim. Saksınız büyük ise bir su bardağı da dökebilirsiniz. Bu işlemi ayda bir kez çiçeklerinize uygulayın. Hem daha sağlıklı kökleri, dalları oluşur, hem büyüme hızı artar, hem de açmayan yılbaşı çiçeklerimizi açtırabiliriz. Bu çiçeğimi biliyorsunuz zaten kurumaya dönmüştü. Artık tamamen canlanmaya başladı. Daha da güzel dalları olacak. Biraz daha vakti var arkadaşlar. Vitaminlerle onu besliyorum. Bu kendini kurtardı gibi bir şey, çiçeklerini bile açtı. Evet sevgili arkadaşlarım, aspirini eksik etmeyiniz. Kendinize çok iyi bakın. Yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum sevgili arkadaşlarım.